Dün çok güzel konuşuyordun ama bugün biraz şey gördüm sizi ama.
O bugün misafir onun ya, ondan konuşmuyor.
Neden?
Ya yok, alakası yok ama yani şimdi lezzetini hiç mi beğenmediniz? Ben gerçekten güzel buldum.
Ben beğenmedim yani açıkçası.
Hani eleştirmek için eleştirmeyin, hiç mi güzel değil?
Yok, eleştirme farklı bir şey. Ben tadını da beğenmedim bak. Tadını alamadım.
Vallahi lezzeti bence yerindeydi.
Hı hı. Beğenmedim ya.
Lezzeti gayet de güzel yerindeydi.
Bilmiyorum, ben damak zevkime uygun değil yani. Ben sevmedim.
Olabilir.
Sevmedim yani.
Yani size uymayabilir. Lezzetsiz demeyelim.
Olabilir ama lezzetini de ben alamadım.
Eksik kalmış biraz.
Yani.
Çiğ de değildi ama Zuhal Hanım hep şey, pişik yani.
Yok değil. Yok yok, pişmiş.
Çiğ falan değil.
Pişmesinde bir sıkıntı yok.
Savunması yanlış geldi bana. Dana et alıyorsunuz diyor. Danayı burada mı kesiyorsunuz? Danayla balığı yanlış kayısladı. Öyle olmaması gerekiyordu. Balığı pazarda alırsın, getirirsin, sana temizlenmiş vermiyorlar. Eve getiriyorsun, temizliyorsun, yıkıyorsun, ona bir emek veriyorsun, bir aşamadan geçiriyorsun. O yanlış bir yorumdu yani.
Karidesi hiç beğenmedim. Bir kaşık koymuş, hiç acımsı bir tat vardı. Hiç beğenmedim. Zaten bir kaşık aldım. Yiyemedim, bıraktım. Daha önce yediklerimin hiç alakası yoktu. Benim gelin daha güzel yapıyor. Hatice Hanım zaten güzel olsa da beğenmez ki.
Niye?
O acı biber yemeye alışmış.
Niye canım beğenmeyeyim? Güzelse güzel derim, Allah Allah. Neden beğenmeyeyim? Bir kastım mı var?
Hiçbir şey beğenmiyorsunuz Hatice Hanım. Güzel diyorsunuz, beğenmiyorsunuz.
Beni beğenmemiş, boş ver.
Bunu da ver canım.
Ne oldu, susurdun mu seni?
Olsun, canı sağ olsun.
Hiç beni susturamazsın. Hiç kimse beni susturamaz.
Şunu da uzat Hatice. Uzat şunu ya.
Hanım ağaya, koskoca hanım ağaya tabak uzattırıyorlar.
Beğenmedim, masaya ben 5 verdim.
Bak şimdi.
Beğendi ki 5 verdi.
Uzatsın.
Ya orada yanlış konuşuyorsun.
Beğenmedim.
O zaman niye 5 verdin?
Beğenmedim halde. Neyini beğendim? Bir salatanı beğendim. Bir de tatlını beğendim.
Tatlısı.
Tatlısını beğendin.
Başka hiçbir şeyini beğenmedim. Ben adaletli davrandım.
Çok adaletli davrandım.
Aynen öyle.
Diğer her şeyleri beğendin ama hepsini beğendin.
Yok, beğenmedim. Ben dili de getirdim burada, ben beğenmedim diye.
Sen de göreceğiz. Belki de yarın kurban kesersin.
Ben göreceksiniz.
Diyorsun ya, kurban getireceğim, keseceğim.
Eyvallah, göreceksiniz.
Allah Allah.
Ben yoruma açığım.
Tavuğa benziyor, güzel dedi. Sonradan çevirdi. Ne diyeyim, canı sağ olsun. Diyecek bir şeyim yok.
Dünkü ben puanları hiçbirini kabul etmiyorum.
Evet, düşüktü puanlar.
Evet.
Bir tek
Çünkü
Vallahi
Şirin teyze.
6'lar var, 7'ler, 8'ler var.
menüne göre gayet güzel, iyi puan aldın.
Ona kadar var.
Gerçekten o menüye göre güzel puan aldın. Bana göre güzel aldın.
Sizin gününde sizi göreceğiz.
Göreceğiz.
Zuhal Hanım bir de damak tadıma hani
Göreceğiz.
Şimdi
uymadı diyorlar ya. Ben biraz ona da şey karşıyım. Hani hiç kimsenin gelin hanım damak tadını bulamazdı, bilemezdi.
Ben de karşıyım. Tabii, mümkün değil.
Yani neyse odur.
Ya siz aynı hanede bütün aile fertlerinin damak tadına uygun hepsini ayrı ayrı pişirme imkanınız var mı? Bir oğlunuz beğenir, aa ne güzel olmuş der, öbürü der ki aa anne bunu hiç beğenmedim der. Yani herkesin damak zevki başka, ona göre yapamazlar ki.
Yani hani öyle deyince biraz şey oluyor. Kimse damak tadını bulamaz.
Şirin Hanım ne oldu? Niye sustunuz? Niye konuşmuyorsunuz bugün?
Ne konuşuyor? Sırası geldikçe konuşuyorum işte.
O karidesi yedi, şu an hala onu atlatmaya çalışıyor.
Aynen öyle.
Dün acı biber yediniz, sesiniz kesildi. Bugün karidesi yemediniz ama yine sesiniz kesildi.
Yedim yedim, yeter o.
Konuşun biraz, sohbet edelim.
Söyle söyleyeyim.
Somon gelecek şimdi. Ha, sohbet konusu açayım size.
Somon gelecekmiş.
Ana.
Ne aha mı?
Sevmem.
Eyvah, balık sever misin?
Sevmem.
Sevmem. Hiç balık sevmem.
Niye? Aa, ne faydalı halbuki.
Ama bakarım tadını, ne yapayım?
Bak hafıza için Allah korusun, Alzheimer için, şey için. Ha, çok faydalı.
Ceviz içi yiyeyim hafıza için.
He?
Ceviz yiyeyim onun için.
Ceviz de ye ama balık da ye. Omega 3 çok faydalı yağlar. Hiç pişmez mi evinde balık?
Pişer. Ben yemeyeyim diyen çoluğum çocuğum da mı yemesin?
Sen yemiyorsun.
Yiyorlar. Yesem de
Hamsi.
hamsiyi yerim.
O da balık.
Somon da güzel.
Bakacağız.
İnsan hayatında hiç balık yemez mi? Tabii ki de yer.
Hayriye Hanım hiç konuşmuyor.
Hatice Hanım siz konuşuyorsunuz da bize dinliyor sizi.
Söylersen söyler, konuşsun, cevabını verir lafımızın.
Dün her şeyi beğendin ama yine de 5 verdin.
Dün her şeyi beğenmedim. Beğenmediklerimi söyledim.
Bence beğendin değil mi her şeye?
Dolmayı beğenmedim, çorbayı beğenmedim.
Hiçbir şey itiraz etmediniz.
Ha şimdiye kadar da çorbayı
Hani ben
Beğenmediklerimi söyledim.
beğenmedi kimse.
şöyle bir şey söyleyeyim.
Karidesi beğenmedi.
Ben beğenmediysem beğenmedim diyorum. Hoşuma gitmedi, beğenmedim ona göre.
Beğenmediklerimi dün ben de söyledim Hatice Hanım. Beğendiklerimi beğendim. Dünkü pişmiş ete siz çiğ dediniz.
Bana göre
Ya evet.
Herkes pişmişken siz
pişmemişti.
Eti
çiğ dediniz.
Vardı biraz yani şey.
güzel idi, güzel idi eti canım.
Bana göre bak.
Güzel idi, eti kuru olmuş idi, güzel
Tuzu
Et güzel.
idi eti.
yoktu mesela.
Kuru değil, sosu birazcık beklediği için çekiyor.
Tuzu yoktu.
Evet,
Sos da
Sosu az
Sosu
evet.
güzeldi.
kaldı, az.
azdı, baharatı yoktu.
Eti
Yani ben onu daha böyle bol soslu isterdim.
Ya tabii sostan tabii fazla olsaydı olurdu.
Nereden bilelim senin acıyı çok sevdiğini? Doldurduk acı biberi.
Acıyı geç anacığım, acıyı geç, sosu yoktu.
sosu yoktu, sosu şeydi.
Vardı sosa.
Bir biber parçası gördüm üzerinde, başka bir şey yoktu.
Kapattıktan sonra dinmenden de çekti.
Gösterdim de onu ben burada.
Aa, yemek gene geç kaldı.
Sen geline bağır, geline yemek geç kaldı bak.
Geç mi kaldı?
Benim gelinimi eleştirmeye hakkın yok bak.
Benim gelinim olsa bağırayım da kaynanası varken bana düşmez, saygısızlık yapmak istemiyorum.
Kaynana yedi. Gelin nerede kaldı de.
Seslenir misiniz bir zahmet?
Neşe Hanım iyice çöktü.
Gelecek gelecek, biraz sabırlı olun gel.
Ne sabredeceğiz?
Gelecek de uykumuz geldi.
Gideli bir saat oldu.
Ne bir saatte oldu Allah aşkına? 5 dakika bile olmadı.
Tuzluğunu mesela koyamamış, işte diyor ki zamanım yetmedi falan. Benim gelinim mesela 20 dakika falan önceden her şeyini bitirdi, hazırladı yani o kadar da şey oldu. 7-8 tane menü çıkardı. Onun gelini yaptığı hiç çok hafif, hiç beğenmedim.
Geldi. Oh, dolu dolu bir tabak patatesiyle, somonuyla, sebze şişiyle. Bak, senin için özel,
İnşallah biber acıdır. İnşallah acıdır.
Hatice Hanım'ın bakışa
acılı,
Of of of
baksana.
zehir gibi dedi.
of of.
Hatice Hanım'a özel dedi.
Bayılırım.
Meksika biberi getirttim, jalapeno falan dedi.
Bayılırım. Teşekkür ederim. Severim ben. Şirin abla yiyeceksin.
Al hadi al. Olur mu?
Arı.
Ne? Ne oldu?
Tadına bak bir kere, tadına bak.
Aha titriyor. Ne oldu?
Yiyeceğim.
Zuhal Hanım neden Hatice Hanım'a özel acı biber? Belki biz yemiyoruz.
Belki onun şişi özeldir.
Olabilir.
İşaret falan koymuştur.
Yemeyebilirsiniz. Herkes yiyecek diye bir şey yok.
İnşallah bakacağız.
Bilmiyorum herkesinki acı mı?
Siz yemeyin, ben yerim. Bana verin. Onları da yerim.
Neşe Hanım, herkesin biberleri acı mı acaba? Bir bilgin var mı?
Yani herkese eşit kondu.
Oo, hepimiz
Çok fazla
Bunlar hep acıya benziyor,
yandık o zaman.
acı olduğunu
yeşil.
Yandınız.
zannetmiyorum ama.
Her teyzem.
Yeşil bunlar hep acıya benziyor.
Değil mi, böyle acı acı bakıyor.
Yok yok. Yok değil.
Şirin abla sen onu yemek zorundasın ama.
Karışık koydu.
Niye?
O tabağına konulmuşsa yiyeceksin.
Yok.
Kural gereği yemek zorundasın.
Ama bu tabakta ne varsa yenilecek.
Bitirecek misin orayı hepsini?
Evet.
Bitiremem, ne bitireyim? Bitirmek zorunda mıyım canım?
Yarısını da yesen makbuldur.
He.
Şirin teyzemin üstüne gelmeyin. İster bitirir ister bitirmez.
Tadını bakarım bırak. Aynen öyle.
Ama yiyecek.
Ama yiyecek.
Evet.
Hepsinden tabağımıza ne konuluyorsa hepsinden tatmak durumundayız.
Tabii ki.
Tatmak zor.
Patates var, somon var, sebze. Ama şimdi herkesinki acıysa nasıl olacak onu bilemedim. Acaba acı mı biberler?
Yeşil yeşil acıya benziyor.
Acıysa yemeyeceğiz. Acıysa Hatice Hanım'a direkt.
Somonun yanına sizce acı olur mu Zuhal Hanım? Olmaz.
Olmaz. Belki de tatlıdır. Fikir yürütüyoruz. Acı mı tatlı mı acaba Neşe Hanım?
Vallahi görünüşü acıya benziyor.
Vallahi karışık koydu.
Karışık.
Karışık koydu.
Şansımıza.
Neşe Hanım benim için özel olarak acı seçmiştir.
Evet, karışık koydu.
Sizin yüzünüzden biz de yanacağız.
Ben hani yemeyenler de olduğu için birer tane onlardan birer tane onlardan koydu.
Sen yemeğe başla Şirin teyzem.
Beraber yiyelim hep be.
Olsun olsun, başladı yemek başladı çok oldu ana.
Yanarsam kaçarım buradan hemen.
Kaçma kaçma. Hadi soğutma. Sonra soğuk diyorsunuz yemeklere.
Gelin hanım.
Efendim.
Efendim mi diyor?
Geldi geldi.
Biraz hızlı ol kızım.
Çok özür dilerim.
Sen ver, kayınvalidelere ver ya. Allah aşkına onlara versen.
Hayır ya, vurmuyorum Büşra.
Yok ver, ver, ver oğlum.
Yok yok ver ver.
Tamam tamam.
Yok getir.
Ver, ver, oğluma ver.
Yok ver.
Büşra.
Ya kızla oynamayın tamam.
Kızım ver.
Kızım getirir misin Zuhal Hanım'a?
Ver tamam ver.
Zuhal Hanım'a ver ver.
Ya şeye versin.
Ya yok bir şey, yok bir şey.
Ne oldu? Aa ağlıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şey yok.
Aa bir saniye.
Heyecan yapıyor, heyecan
Niye
O çok,
yapıyor.
ağladı?
hayır hayır, o çok heyecanlı gerçekten.
Heyecan yapıyor, evet.
Çok da duygusal.
Değil mi?
Ha niye ağlıyor şimdi?
Siz de yüksek sesle bağırmayın, ağlamasın günah.
Yok kızım yok, bir şey yok.
Bağırmıyorum da yani.
Yok.
Heyecanlandı.
Oyun oynuyorlar. Bir oraya bir buraya bir oraya bir buraya. Ya yorsunlar ama yani. Oynamak gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.